Herkese merhaba, ben İrlanda'da kayıtlı diyetisyen Yekta Çapalı Şahin. Bugün sizlere İrlanda veya İngiltere'de fizyoterapist olabilmek için nelere ihtiyacınız var, bu süreç nasıl ilerliyor, bunlardan bahsedeceğim. İrlanda'da diyetisyen, fizyoterapist, veteriner vesaire hepsinin yolu aynı şekilde, yani sağlık çalışanları aynı şekilde başvuru yapıyor. Topladığımız belgeler, sunduğumuz dil sınavı yeterlilikleri vesaire hepsi aynı. Bu sebeple fizyoterapist olan arkadaşlara da bu süreçte yardımcı oluyorum. Öncelikle e, fizyoterapist olarak İrlanda veya İngiltere'de çalışabilmek için registered, yani kayıtlı olmanız gerekiyor o ülkeye. Kayıtlı olabilmek için de international olarak, yani Avrupa Birliği dışında mezun olan bireylerin başvurusu normal kişilerden tabii ki farklı ilerliyor. Bu ülkelerde fizyoterapist olarak çalışmak istiyorsanız belli şartları karşılıyor olmanız lazım. Birincisi dil sınavından, uluslararası geçerliliği olan bir dil sınavından her iki ülkenin de istediği puanı alıyor olmanız lazım. Bu puanı almak için B iki veya C bir seviyesinde İngilizce biliyor olmanız yeterli. Bunun dışında bir portfolyo hazırlıyoruz bu ülkelere başvururken. Portfolyoda aslında Türkiye'de almış olduğumuz eğitimin İrlanda'da veya İngiltere'de yeterli olduğunu biz onlara kanıtlıyor olmamız gerekiyor. Bunları yaptıktan sonra her iki ülkenin de belgeleri ortalama olarak aynı, ancak belli farklılıklar var. Siz hangi ülkeye e, karar verirseniz ona göre belgeleri toparlıyoruz ve süreç ona göre ilerliyor. Daha sonrasında e, dil sınavını geçip belgeleri toplayıp portfolyoyu hazırladığımızda ülkelere başvuruyoruz ve yanıtlarını bekliyoruz. Benim İrlanda'dan yanıtım üç gün içinde geldi. Başka birlikte çalıştığımız bir diyetisyen arkadaşım bir hafta içinde geldi. Yani verecekleri yanıt birazcık daha o anki yoğunluğa ve süreye göre değişiyor. Ama ne kadar sürede bu süreç tamamlanıyor derseniz bütün belgeleri toplamak ve portfolyoyu hazırlamak aslında size bağlı. Siz ne kadar hızlı olursanız süreç o kadar hızlı ilerliyor. üç ay gibi bir süreçte de belgeleri toplayabiliyoruz. Dil sınavını geçmek yine sizin elinizde. Daha sonrasında bütün belgeleri toplayıp ben tek tek her şeyi kontrol ediyorum. Daha sonrasında başvurumuzu veriyoruz ve sonucu bekliyoruz. Eğer ki bu konu hakkında daha ayrıntılı bilgi almak, bizimle çalışmak isterseniz aşağıdaki linkten veya numaradan bize ulaşabilirsiniz.